Çorba!
Çiğ köfte!
Çorba!
Çiğ köfte!
Ayak lazım, paça lazım, işkembe lazım. Çorba!
Çiğ köfte! Herkese merhaba. Bugün gülmeme challenge çekiyoruz. <laughs> Abi
Pınar muhtemelen çok fazla gülecek.
ben böyle şeylere hiç gülmem.
Yalan.
Videoyu Kemal'in kardeşi hazırladı. Ona teşekkür ediyoruz buradan. Bakalım beni güldürebilecek mi? Kemal zaten her şeye gülüyor.
Ben gülerim. Bence o da gülecek.
Göreceğiz.
Hadi başlayalım o zaman.
Ama bu haksızlık, köpek olduğu için güldüm tatlı diye. Patlamadım yani.
Sen ilk dakikada ağlıyorsun yani.
Hayır, ben köpek olduğu için güldüm.
Böyle bir şey yok bu arada. <laughs> Peki videoda ne anladın?
Mutlu bir köpek.
Neye güldün mesela tam olarak?
İşte köpek çok tatlıydı, ona güldüm.
Tatlı şeylere gülüyor musun sen peki?
Evet. Devam ediyorum.
Sayıyorum.
Abi hep hayvan koyma ama ya. <laughs>
<laughs> Ben senin gülmene güleceğim. <laughs>
Bu ne abi, de ne zaman değişeceğini anlamıyorum. O yüzden kafam karışıyor.
Tamam, şimdi sen ikincide de güldün bu arada.
Buna güldüm, sen de bana güldün ama.
Bu daha başlamadı sayarız ya.
Ha bu başladı, ben ötekine gülmedim.
<laughs> Evet. Diğer videomuz. <laughs>
<laughs> Abi maymunlar nasıl kandırılır?
Ay da maymun. <laughs> Maymunlar beraber güçlü. <laughs> Tadın kaçtı ama değil mi?
Rahatsızım.
Bir de anlamadın hani bir süre jetonu düşürüyordun. Maymunlar nasıl kandırılır? <laughs> Yani video nerede? Evet Kerim, teşekkürler. <laughs> Evet, bir diğer videoya devam ediyoruz.
Çok rahatsızım.
Ne düşünüyorsun bu video hakkında?
Çok yaratıcı bir video. Hiç aklıma gelmezdi.
Yaratıcı bir video. Bence de yaratıcı bir video ama şey.
Tuttuk kendimizi.
Yok be, gülmezsin. Yaratıcı güzel bir video olmuş yani sadece.
Çok ani önüne çıksa bu arada yarılırsın bence. Hazır olmasan mesela yarılırsın buna.
Yani. Ben buna gülmedim bu arada. <laughs> Mesela şeyle uçamaz mıydı? O üzerine geçtiği şeyle uçamaz mıydı?
Abi bir şey söyleyeceğim. Bak hayvan komedi videolarını ben patlarım yani. Normal insan olan şeylere patlamıyorum. Diğer güldüğümde ayı vardı. Tamam insanlardı ama ayı şeklindelerdi. Buna gülmedim.
Peki uçamaz mıydı kabın içinde?
Uçamazdı tabii ki de.
Bence uçabilirdi ya. Kaplumbağa uçardı gibi geliyor.
Kanatlarını nasıl açacak?
Ha doğru. Tamam neyse. Evet.
Kanatlarım var.
Bugün buna.
Dur dur dur.
Oh. Çok şükür yarabbim.
Hadi da bugün.
Hı hı.
Bakalım bugün menüde ne var? Çorba! Tavuk!
<laughs> Çorba!
Bugün menüde ne var?
Çorba edit sayar mısın peki bunu?
Çok güzel bir edit bu arada.
İşte bir çorba reklamı, çorbacı olsam mesela buna reklam, böyle bir şey reklam olur musun?
<gasps> Çorbacı olsam böyle bir reklam yaparım zaten direkt.
Yaparsın değil mi? Bana çok mantıklı geldi. Çok tutucu olurdu.
Çiğ köfte falan diye onu da yaparım.
<laughs> Çorba! <laughs>
<laughs> Niye şey aynen.
Yine çorba. Çorbadan devam. Çorbayı seviyor bizim editör. <laughs>
Bu çorbaya da çok benzemiyor. Sulu karabiberli su.
Karabisu gibi. Neyse başlatıyorum.
Başlat.
Peki bir şey olacak gibi. Güzeldi.
Tebessüm ettim yine.
Tebessüm ettirdi evet.
Evet.
<laughs> Yıkandığı için mi o hale geldi, ıslandığı için mi?
Anlamadım.
Komik o şeyler kuşasından ıslanınca böyle yok oluyor ya direkt küçücük kalıyor.
İnanılmaz komikti.
<laughs> Eğlenmedik. <laughs>
Burnumu sileceğim.
Hazır mısın?
Ya bu yatak çocuğun üstüne düşecek. Ben sana söyleyeyim. Hadi bakalım aç. Çok hazırım.
Bence düşmeyecek.
Seni tebrik ederim.
Tebrik ederim. Evet, tebrik ederim. Basitti.
Öngörü, vizyon. Devam edelim.
Ya yine maymunlar <laughs> bir şey gelmez olay.
Bu sefer gülmeyeceğim.
Sabah uyanınca ilk 10 dakikada bizim zeka. Hadi bakalım ne kadarmış.
Abi tipleri komik ama ya.
Ne top mu o peki? Topa vurmayı mı unuttu yani şu an? Devam. Ne bu? Bir timsahın mükemmel ötesi refleksleri. <laughs>
Timsahın.
Bu sayılmaz. Ne bu ya?
Refleks işte.
<laughs> Mesela sabah uyanınca ilk 10 dakika bu ben olabilir mesela, anladın mı? Sabah uyanınca ilk 10 dakikada benim reflekslerim de bu şekilde. Bu kadar maksimum. <laughs> Bu daha olurmuş ona.
Evet, bu daha komikmiş.
Bu daha komikti.
Bunu biliyorum ben bu arada. Spoiler olduğu için gülmeyeceğim.
Bence o çıkmayacak bu arada. Farklı bir şey çıkacak.
Kesinlikle o çıkacak.
Bence o çıkmayacak. Oymuş harbiden.
Bildiğimiz bir şeydi o yüzden. Çok viral oldu bu çünkü. Aşırı viral oldu.
Bu no.
Hazırlıklıydık.
Bir marulun yüksek ısıya maruz kalınca ne olduğunu biliyor musunuz?
Biliyorsunuz bu arada. <laughs> Ben bilmiyorum açıkçası.
Biliyorsunuz mu? <laughs> Türkçe error verdi. Ben cümleyi anlamadım.
Biliyorsunuz mu?
<laughs> Ne oluyormuş bakalım.
Ow, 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 ow.
<laughs>
Ya biliyordum bunu ben ya.
Bu arada bunun marula gerek yok. Beni güldürmedi o kadar ya. Sen niye o kadar güldüğünü anlamadım yani.
Bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Beni hayvan mizahı ve düşme videoları çok güldürür.
Hayvan değildi ki.
Düşme videoları dedim ya.
Düşmedi, kalkamadı ki düşsün. Düşse belki komik olabilirdi, kalkamadı.
Ama çıkan şlak sesi de çok komik yani.
Hoparlörü suya sokuyor. Muhtemelen balıklar dans edecek.
Kesin dans edecekler. Buyurun.
Belliydi.
Vizyon.
Vizyon belliydi. Yani sonunda bilince komik olmuyor bu arada birazcık daha.
Vizyon. Evet, sonra birinci komik olmuyor.
Basitti. Aslanın hareketine inanamayacaksınız.
Ya ben bir şey diyeceğim. Bunu da biliyorum.
Ne biliyorsun ya?
Gördüm. Neyse, hayvan olduğu için ben kesin gülerim.
Aslanın hareketine inanamayacaksınız.
Hile gibi sezdim de neyse.
Tamam bakın, inanamayacak mısın onu düşün. Aç.
İnanıyorum.
Biliyordum dedim ya. Daha bir şey söyleyeceğim. 2 gün önce falan gördüm bu arada.
İyi takip ediyorsun ha. Kim bu?
Ya, biliriz mi?
Icardi mi bu? Esiyor diye kanepede yatmaktan bizim bel.
Bence Nelson bu.
Icardi lan.
Bence Nelson bu.
Bakalım. Esiyor diye kanepede yatmaktan bizim belin haline duruma gelmiş, izliyoruz.
Kazandın kazandın, sonra kal bir humble.
Kazaha.
Parti parti var random, sen bizim genci boşluk sandın. Turkish şarkı.
Güldürme de. Basit.
Güldürmüyor, ağlatmıyor kimse senin gibi. Senin gibiden kastım şak şak düşen adamlardan bahsediyorum. Onlar beni çok güldürüyor. Devam edelim.
Burada bir rahatsızlık verdim insanların kulaklarına. <laughs> Özür dileriz rahatsızlık. Ben Pınar'ın adına özür diliyorum sizden. <laughs>
Güldürmüyor, ağlatmıyor kimse senin gibi.
Çocuk var.
Bebek videoları, buna da çok gülerim.
Buraya videonun başının koyulması gerekiyor. Belki asla gülmem.
Ben böyle şeylere hiç gülmem.
<laughs>
Ama tatlılar.
Evet. Devam ediyorum. Komik değil ama çok eğlenceliydi.
Çok güldüm.
Gülmedik.
Be, aa.
<laughs> Evet. Japonya'da yumurta nasıl düşer? Var mı fikrin bu konu hakkında?
Var.
Nasıl düşer?
Tamam diye düşünür.
Merhaba.
Sesli bir mizah olduğunu düşünüyorum yani.
Türkiye'de nasıl düşer?
Na, na,
<laughs> Evet diye mi düşüyor Türkiye'de?
na diye düşer.
Bakalım nasıl düşer.
He, çok özür dileriz. Video sadece Japonya'da yumurta nasıl düşer değilmiş. Farklı farklı ülkelerde nasıl düşeri canlandırıyor.
Ama sen burada ırkçılık yaptın.
Niye?
Aynı her yerde aynı düşer yumurta yani.
Sonunda kesin bir şey gelir de bekle. Başlatıyorum geri.
Başlat. Amerika'da nasıl düşer? Normal. Türkiye'de yumurta nasıl düşer? Ha, Türkiye'de bir şey gelecek zannettin değil mi? Ha, Türkiye farklı zannettin değil mi? Ha, değil mi?
Bu çocuk Amerikalı olsaydı beğenirdiniz değil mi? Bu çocuk yabancı olsaydı beğenirdiniz değil mi? Ama bu çocuk Türk. Bunlar da Türk kızı. Ben Giresunluyum, tamam mı?
Memleketim her zaman farklıdır öncelikle.
Irmağının akışına ölürüm. Dın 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 dın. Evet, yağmurda bir ekmek diğer ekmeğe bakıyor veya aynada bakıyor olabilir.
Biri tost gibi ama diğeri değil. Biri birinin dostu, öteki ötekinin.
Hayır, bence ayna bu ya. Arkası dönük gibi duruyor baksana. Diğer tarafı yok.
Ekmeksel.
Ekmek sen mizah.
Başlattım.
Nasıl inanırım sana? Bu yürek.
Söyleyemedim.
Ya değildi.
Bip.
Okey. Ne şimdi bu? Herkesin çocuğu var.
Evet.
Adamın çocuğu yok galiba.
Çocuk konvoyu.
Şu adamda farklı bir şey var galiba, öndeki adamda.
Bu da bir çocuk.
Bakıyoruz. <laughs> Öldü bu arada balık şu an. <laughs> Balık vefat etti şu an. Yapacak bir şey yok. Susuzluktan gitti. Dans uğruna.
Kalbim kırık sadece.
Balık için.
Evet.
Benim de kalbim kırık. Ya biraz güldüm. Özür dilerim. Başlıyorum. Ne bu şimdi?
Başla. Yol gibi duruyor.
Odun lan bu. Ne yolu? <laughs>
İşte yolun kenarındaki odun.
Evet, yolun kenarındaki odun ve tel var.
Dağ.
<laughs> Da. Evet, Neşet Babam. Ayıp olmazsa şimdi bunu çıkarabilirim yani.
Ayıp olmasın, durdurdun adamı.
Tamam, özür dilerim. Da. Da. Basit.
Wake up to reality.
Ez.
Evet. Oğluşum sıçmayı nasıl öğrendim maşallah.
Nasıl yazmıyor orada bu arada.
<laughs> Harbiden lan. <laughs> Nasıl?
Bir daha bir şey söyleyeceğim. İzleyelim.
Bir şey diyeceğim. Oğluşum sıçmayı öğrendi maşallahmış, evet.
Öğrenmiş işte çocuk.
Ama nasıl öğrendiğini gösterse daha komik olurdu. Hani nasıl öğrendi?
İzlemedin ki nereden bileceksin?
Bence nasıl öğrendiğini gösteriyor bu arada. Yani ben o yüzden bunu düşünerek ben bunu yaptım. Aç bakalım nasıl öğrenmiş, öğrenmiş maşallah. Teşekkür maşallah.
Pü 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 pü.
Artık başla lütfen. <laughs>
Düşecek içine. Bu sayılmaz.
Ne oldu lan?
Kulaklık pıt pıt pıt, kulaklık düştü kulağımdan.
Ay ben sonra da ileri fırladım, anlamadım.
<laughs> Bilmiyorum.
Konu videoyla alakası yok. Pınar'ın kulaklığı uçtuğu için bir gülme gerçekleşti burada ama nasıl sıçmayı öğrenememiş birazcık. Pınar minibüse sormuşlar diye başlayan bir video. Ne gelir mesela sence bundan?
Kornamsı şeyler.
Ben deveye sormuşlar boyun niye eğri, o da demiş ki nerem doğru ki falan da.
Dağ.
<laughs> Tarzı bir şey gibi bir şey bence bu.
Buyurun.
Minibüse sormuşlar, evet.
Minibüse sormuşlar. Hikayenin yarım kalması mı daha zor, mutsuz bitmesi mi? Minibüse demiş ki.
Ne dedim? Kornamsı bir şey dedim.
Minibüs çok üzgün peki, bunu fark ettin mi? Kırgın minibüs.
Bir şey söyleyeceğim. Zaten bence arabalar genel olarak üzgünler.
Ama o beyaz minibüsler bir tık daha hayatın silsilesini çekmiş gibi duruyorlar ya. Herkes böyle düştü bilmiyorum da çok çok mutsuz.
Kesinlikle öyle duruyorlar.
Mesela o minibüsün yenisini gördün mü?
Hayır.
Ben de gördüm. Hep eski mesela onlar.
Simülasyonda yaşıyorum.
Her zaman eskidir, her zaman mutsuzdur ve hep kazası vardır diğerinde de.
Evet.
Dikkat et bak, hep genelde sağ arka veya sol arkası bantlı falan olur böyle. Yani yaralarını sararlar sadece, anladın mı? Yenisini yaptırmazlar. Ya düşün, şu hayatta beyaz minibüs olarak da gelebilirdin yani, anladın mı? Bir de bu hayatta öyle yaşadığını düşün ve şükret şu an.
Çok şükür. Göt türbüşonu gerçek değildir.
<laughs> Türbüşon ne alaka ya?
Türbüşon mu?
Lan türbüşon buna denmiyor.
Göt açacağı.
Açacak ha, açacak. Bu eşekten olsun isterdim bu arada evde. 10 numara pıt diye açarsın.
Şak diye.
Başlatıyorum. Oy. <laughs> Bu komikti be. Vallahi bir kaçışını görmedin mi? Ve o köpekler zaten gidiyor. Böyle bodur bir şeyler ya, yerden bitme gibiler.
Korgiler. Komik de.
Komik, evet. 2 Martı doğru düzgün konamayan arkadaşlarına kahkaha atalı bir yıl oldu Pınar.
Martı kahkahasına gülerim.
Başlıyorum.
Крымский сыр. Они взбесились после него. Вот это крутая штука. Вау!
<laughs> Tabii Martı olsam net olarak ben de gülerdim bunu. <laughs> Diğer gelen Martı'ya net gülerdim bu arada, 10 numara komik. Anlamadım şey, nasıl düşüyorlar yani. Kuş nasıl düşüyor ki oradan?
Ya işte ayarlayamıyor Joe.
Tamam ama niye uçmaya devam ediyor?
<laughs>
<laughs>
Ayarlayamıyor <laughs> konacağı yeri demek istedim.
Hayır, niye uçmaya devam etmiyor, düşüyor?
Anlık boşuna denk geliyor.
Kal mı geliyor gibi düşüyor falan.
Ya bir şey söyleyeceğim, ben nereden bileyim uçmayı?
Sen bilgili bir adamsın, evet, anlat.
Adam mı?
Anlat.
Uzak dur benden.
Adamın cinsiyeti olmaz, anlat.
Olur.
Nasıl olur? Ne diyeceğim başka?
Adam Adam'dan gelir, tamam mı?
Adam. Kaplanı videoya almak isterken kadraja giremeye gir.
<laughs> Konuşamam.
<laughs> Kaplan.
Ben okuyabilir miyim?
Tamam sen bak.
Kaptanı video almak isterken kadraja gireme.
<laughs>
<laughs> Ama eşek kadraja giremiyor. Basit konu.
Ay giremiyor diye girmeye çalışan şey bilmiyorsun sen girip girmediğini.
Giremeyecek. Çalışıyorsa girmemiş demektir.
Ama girme çabası var.
Takdir ederim.
Kaplan mı çekiyor? Bu arada video eşek mi çekiyor?
Ne alaka?
Oğlum kaplanı video almak isterken kadraja girmeye çalışan eşek diyor işte. Hayır.
Ya çeken kişi istiyormuş.
Virgül yok, virgül yok.
Lütfen.
Tamam.
TDK.
And then you got Donkey over here.
<laughs>
Çok tatlı.
Çok uzundu ama yine ya.
Yine çok uzundu.
Çok sırıttı yani. Fazlaca sırıttı. <clears throat> Güzeldi.
Komedi. Başlatıyorum.
Eğlendirdi.
Eğlendim.
Eğlendik.
Çok tatlıydı.
Araba ve köpek var. Bu neydi bu köpek? Sibirya kurdu.
Yes.
Başlatıyorum.
Bir şey gelecek.
<laughs> Köpeğin o çıktı.
O çatıdan düştü hayvan.
Ay, yanında bir çatı daha vardı. Çatıdan düşmedi ya. Yanında bir çatı daha vardı. Oradan düştü. Köpeğin oklu çıktı yani. Kuk diye kalktı yani şey. Araba. <laughs>
Devam.
Evet, kedi ve balon. Muhtemelen balon patlayacak. Sence?
Pat.
<laughs> Al sana ters köşe işte. <laughs>
Çok iyiydi.
Kedinin patlaması gerçekten beklenmedik bir hareket oldu. Beğendik.
Tebrikler.
Unutulan videolar serisi part bilmem zibilyon kaç? 198.
Merhaba. Ne bilmiyor? Merhaba.
<laughs> Ya bunu gülersin.
Gülmedim.
Gülüyorum sen kendini tutup yapıyordun.
Yok hayır, patlama <clears throat> seviyesinde gülmediğim için tuttum. Buna kesin güleceğim. Bu bir düşme videosu gibi duruyor.
Düşecek evet, bence de düşecek. Pis düşecek gibi duruyor evet.
Çok fena düşecek ama.
Başlatıyorum.
Acele ediyorsun ama acele etme kızım. Zamanla yarışmıyorsun ha. Yavaş, yavaş. Mesela burada evet önce şuraya bir basacaksın. Sonra bunun ortasına basmayacaksın. O zaten bunu kırmışsın. Bizim çilek ev bak ama evet çok yavaş. Birkaç tane yere bas.
O düşmeye devam etti.
Dibinde ne var ki?
<laughs> Biliyorum bir sonra ses geldi.
Ya ben böyle şey yürürken araya şak diye düşecek diye düşünmüştüm. O yüzden gülemedim.
Ama adam uyardı. Acele etme dedi. Ortasına basma dedi. Dinleseydi olurdu. Dinlemedi.
Onu dinlemediği için.
Çok gerçek bir şey ya. Babaannene bir şey dedim duymadığın cevap vermek yerine böyle bakıyor. <laughs> Böyle bakıyor. Hayır, tam o gülüş atmam gerekiyor. Şöyle bak. Ağzın şöyle açık, gözlerin biraz hafif kısık.
Babaanne! Başlatalım.
Başlat. Ahıra benziyor değil mi şimdi bu?
<clears throat> Ahıra benzemiyor bu arada ya.
Ne ahıra benziyor?
Eski bir kapı.
Ahıra benziyor. Ahıra kesinlikle ahıra benziyor. Bu da nal var burada.
Nal değil mi o? Kurdelemsi bir şey. Demir kurdele.
Ahıra benziyor. <clears throat> Demir kurdele.
Başlıyorum.
Başladı. Adet. Bak kapıda yazıyor 10 numara.
Nasıl bu kadar sallanabiliyor?
Ne dedim sana ahıra benziyor diye? Ahır çıktı. Hatta ahır değil ağıl çıktı.
O ne ya?
Koyunların kaldığı yere ağıl denir.
Neden?
Neden ne bileyim ama öyle koymuşlar işte. Ahır atın kaldığı yer olması gerekiyor. Ağıl koyunların kaldığı yer olması gerekiyor. Büyük sıçıyor da olabilirim şu an. <laughs>
Buna bir bakın ya. Hiç inanamadım yani.
Büyük sıçıyor olabilirim ama çok doğru da olabilir. Ya bu bilgi ben derinlerde var gibi geliyor. Ben ilkokulda falan öğrenmişim gibi. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Evet, tabii ki beğendiyseniz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Çorba!
Çiğ köfte!
Çorba!
Çiğ köfte!
Ayran lazım, paça lazım, işkembe lazım. Çorba!
Çiğ köfte!